Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Sinan Ercan hocam yanımızda, yani kendisi rehber, Christmas'ı soracağız. Hocam diyeceğim, nedir bu? Bir ay öncesinde başladık İngiltere'de sokakları süslemeye. Çocuklarımız burada doğmuş, iki kültür arasındalar, heyecanlanıyorlar. Şimdi Noel ağacı süslemek günah mıdır hocam diye soracağım. Christmas nedir? Biz kutlayalım mı, kutlamayalım mı? Yeni yıla girerken kutlama yaparsak günah işlemiş olur muyuz? Hristiyanların var. Hocam siz cevap verin lütfen.
Şimdi öncelikle yani Christmas, yani Christ, Mesih demek, Hazreti İsa'yı kastediyorlar burada. The, bu sonundaki mis ise missa, Latince bir kelime, yollamak, göndermek anlamına geliyor. Christmas kelime olarak Latinceden İngilizceye ve Batı dillerine geçmiş, İsa'nın gönderilmesi anlamında İsa'nın doğumunu ifade eden bir kavram. Biz yani Doğu dünyasında, Batı'da da aslında Fransızca'da Noel de deniyor, yani Noel de deniyor biliyorsunuz. Noel Baba adını oradan alıyor. Noel de gene Latince'de Natalis, e, doğum anlamına geliyor ya da novel, iyi haber anlamına da geliyor anladığım kadarıyla bazı Batı dillerinde. Dolayısıyla hepsi aslında Hazreti İsa'nın doğumunu ifade ediyor. Şimdi o hani senin sorduğun, biraz da ilgi çeksin diye böyle güçlü bir giriş yapalım diye, e, merak toplasın diye o hani sevap mıdır günah mıdır kısmından önce kavramları bir açıklayalım. Sonra o kısma sonra geçelim.
Evet.
Ee, Hazreti İsa'nın doğumuyla alakalı Hristiyan dünyası yirmi beş Aralık'a hazırlanıyor bütün dünyada ve Hazreti İsa'nın doğumunu anacaklar, e, inandıkları Hristiyanlık dininin peygamberinin. Ancak yirmi beş Nisan, yirmi beş Aralık ilginç bir gündür. Çünkü gerçekten Hazreti İsa yirmi beş Aralık'ta mı doğdu? Bu her zaman için tartışma konusu oldu. Şimdi Hristiyanlıktan önce Roma İmparatorluğu'nun dini, işte pagan dini dediğimiz bir dindi ve bu din pek çok farklı kültün birleşmesiyle oluşmuştu. Ve bunlar içerisinde güneş tanrısına inanç vardı ve güneş tanrısı bu Sol, e, güneş tanrısının kutsal günü yirmi beş Aralık'tı. Hristiyanlık resmi din olduktan sonra insanlar bu yirmi beş Aralık'ta yine de o alıştıkları için geleneksel olarak güneş tanrısını anmaya devam ettiler. Daha sonra dördüncü yüzyılda baktı ki Hristiyanlığın ileri gelenleri insanların e, bu alışkanlıklarını, bu çok güçlü bayramlarını ve kutlama isteklerini değiştiremiyorlar. Bunun üzerine Noel'in zaten kesin olarak da belli değildi İsa'nın ne zaman doğduğu. Noel'in yirmi beş Aralık'ta kutlanmasına karar verildi ve böylece yirmi beş Aralık'ta zaten bir şey kutlayan insanlar Hristiyanlıkla beraber artık yirmi beş Aralık'ta İsa'nın doğumunu kutlamaya başladılar. Aynı kutlama devam etti, içeriği ve anlamı değişti. Peki İsa gerçekten ne zaman doğdu? Bunu bilmemiz mümkün değil. Ancak çünkü kutsal kitaplar hem Kur'an-ı Kerim hem İncil hem de diğer işte kutsal metinler İsa'nın doğumunu gün olarak, tarih olarak söylemiyorlar. Kutsal metinlerin böyle bir dili yoktur. Ancak bazı ipuçları var. O ipuçlarında İncil'e baktığımızda, e, istersen yavaştan yürüyelim.
Yürüyelim hocam.
Kutsal metinlere baktığımızda mesela İncil'e İsa'nın doğumuyla ilgili, doğum anı ile ilgili bazı bize ipuçları veriyor ve bir tablo çiziyor.
İsa doğduğunda diyor İncil'deki birkaç pasajda, paragrafta, ayette e, sürüleriyle beraber dışarıda gecelemiş olan çobanlar vardı gibi bir cümle var. Şimdi İsa'nın doğduğu coğrafya, o Filistin coğrafyası, Kudüs ve çevresinde e, çobanların sürüleriyle beraber dışarıda geceledikleri e, ay Aralık değil. Aralık geldiğinde artık hava sertleştiği için sürülerle beraber dışarıda gecelemek bitiyor. Bunun daha ziyade en fazla yani Ekim gibi yapabiliyorlar. Eylül, Ekim olabilir en fazla. Bu bilgi cebimizde dursun. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde de bu olay anlatılıyor. Meryem Ana'nın İsa'yı doğurması ve orada da işte Meryem'in doğum sancıları başladığında bir hurma ağacına yaslandığı ve hurma ağacını salladığı ve taze hurmaların döküldüğünden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Gene aynı coğrafyada ağaçlarda kalabilecek olan taze hurmalar Eylül-Ekim aylarında sonlanıyor. Aralığa kadar kalmıyorlar. Dolayısıyla sadece bu iki kutsal metindeki e, ipuçlarından yola çıkarak İsa'nın doğumunun bugünkü bildiğimiz ve insanların kutladığı yirmi beş Aralık'tan birkaç ay önce muhtemelen Eylül ya da Ekim'de olmuş olabileceğini düşünebiliriz. Evet. Ama bunu bırakalım, bu çok böyle detay bir bilgi oldu. Ama insanlar son bin yedi yüz yıldır, bin altı yüz elli yıldır yirmi beş Aralık'ı Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutluyorlar. Yani Christmas denen şey bu. Bütün bu eğlence dediğin gibi işte ağaçların evlere kurulması, yapılan hazırlıklar, Noel yemekleri falan hepsi İsa'nın doğumuyla alakalı. Şimdi ilk sorduğun sorulara gelirsek eğer hani sevap mıdır, günah mıdır? Tabii ki ben bir e, din insanı değilim. Ancak ben insanlara akıllarıyla ulaşabilecekleri hani cevabın doğru cevap olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yıl oldu iki bin yirmi iki. Hala insanlara biz Noel ile yılbaşının farklı şeyler olduğunu anlatamadık. Yani yirmi beş Aralık'ta Hristiyanlar Noel'i kutluyorlar.
Evet.
Ee, ve yirmi altı Aralık'tan itibaren o yapmaya devam ettikleri şeyin artık Noel'le bir ilgisi yok. Evet, Noel bir coşku yaratmıştı. Noel'den dolayı ağaçlar, süslemeler, bir heyecan vardı.
Evet.
Ama o dini gün yirmi beşinde bitti. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Aslında yirmi altısından sonra hayat onlar için normale dönüyor.
Evet, bu artık yeni yıla giriyor olmanın heyecanı o Noel'le birleşiyor Hristiyanlar için, Hristiyan dünyasında.
Evet.
E bizde ise yani hani Hristiyan olmayan dünyada ise bir Müslüman olarak söylüyorum. E, yani Noel'in yarattığı o heyecanı ben yılbaşına giden süreçte meze yapıyorum. Yani o şekilde kullanıyorum. O, o hani dönemin o heyecanı, neşesi güzel bir şey. Özellikle de yurt dışında yaşıyorsan, Hristiyan bir memlekette yaşıyorsan. Evet, benim de evimde çam ağacı var. Çünkü hani çocuklar burada büyüyorlar, burada bunları görüyorlar.
Evet.
Ama yirmi beş, demin de söylemiştik, yirmi beş Aralık'ta benim evimde hiçbir şey olmayacak. Çünkü İsa'nın doğumunu ben kutlamıyorum ki. Hepsini biz artık onların do-, yılbaşı Yılbaşıyla özdeşleştiriyoruz ve yılbaşına yakıştırıyoruz. Evet. Dolayısıyla hani hani esprili bir şekilde sordum tabii ki hocam haram mıdır, sevap mıdır?
Tabii ki.
Yani bana göre gayet de haram değildir. Niye olsun yılbaşını kutlamak? Çünkü dini bir şey değil bu. Benim eski bir yılı bitiriyor ve yeni bir yılla beraber yeni umutlar, yeni planlar, yeni heyecan, yeni neşe, hayatımdan bir sayfayı daha kapatıp yeni ve boş bir sayfa açıyorum. Yani bunu şey yapayım, doğum günü gibi bir şey bu. Ya doğum günü gibi bir şey bu.
Kesinlikle öyle. Peki hocam Kur'an'da Noel'den bahsedilir mi?
Ha bak, çok güzel bir şey sordun.
İslam'daki yeri nedir?
Sana ilginç bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de adı anılan tek bir kadın var. İsmen anılan tek bir kadın var. Hazreti Meryem, Meryem Ana.
Hazreti Meryem.
Meryem Ana dışında Kur'an-ı Kerim'de başka bir kadının adı yok. Yani ismen bir belli bir karakter olarak direkt adıyla ve hikayesiyle anlatılan başka bir kadın yoktur. Meryem Ana'dan böyle otuz kırk kere falan bahsediliyor. Çok fazla sayıda bahsediliyor ve Meryem Ana'yı Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de yaratılmış kadınların en üstünü diye tanımlıyor. Sordun ya hani Noel'den bahsediyor mu? Kur'an-ı Kerim'de Noel tabii ki var. Olmaz mı? Yani Meryem Ana, Meryem suresini açıp okusun insanlar on yedi ile yirmi beşinci ayeti ve Meryem Ana'nın İsa'yı nasıl doğurduğundan bahsediyor. İsa'nın dünyaya nasıl geldiğinden. Dolayısıyla hani yanlış anlaşılmasın, ben Müslümanlar Noel kutlasınlar demiyorum. Çünkü Noel belli ki artık Hristiyan dünyanın bir alışkanlığı ve bayramı olmuş durumda. Ama kutlamasınlar. E, ama bu düşmanlığı da anlayamıyorum. Kur'an-ı Kerim'in de açıkça anlattığı, detaylı olarak bize bilgi verdiği ve yaratılmış kadınların en üstünü dediği çok kutsal, İslam içinde çok kutsal bir kadının oğlunu doğurmuş olması neden Müslümanları bu kutlama bu kadar rahatsız ediyor? İnan ben bunu hiç anlamıyorum.
Aslında çocuklarda da biraz kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Çünkü e, mesela e, yıllar sonra bu ülkeye gelmiş, Türkiye'den gelmiş insanlar işte bir eve misafirliğe gittikleri zaman, Noel ağacı gördükleri zaman hmm. siz Hristiyan mısınız? İşte çocuklar hayır, herkes süslüyor, biz de süslüyoruz. Yani biz biz Christmas'ı kutlamıyoruz ama biz evet.
E, evet ya. Kültürel olarak, dini olarak değil. Yani bu ülkede Hristiyan bir dünyada yaşayan insanlar ya da Türkiye'de yaşayıp, hani Hristiyan bir dünya değil ama artık bütün dünyada yılbaşı Noel ağacıyla anılıyor.
Evet, Noel ağacı süsleyenler, evet.
Ama bu senin dini olarak Noel'i kutladığın anlamına gelmiyor. Ee, hani asıl olan e, niyetti, amel değildi. Dolayısıyla niyetinin ne olduğu önemlidir. Ne yaptığından ziyade.
Türkiye'den izleyen izleyicilerimiz şey diyor mesela, İngiliz senin Ramazan bayramını kutlar mı? Evet kutlamıyorlar ama çocuklarımıza üç gün boyunca isterseniz okula gelmeyin bayramdan dolayı ve okulun birçok yerinde Eid Mübarek diye yazı yazıyorlar. Bunu İngiliz yapıyor.
Bu, Bu, bu arada kutluyorlar. Fatoş, niye kutlamasınlar, hatırlamıyor musun?
Yani
Ee, Ramazan ayında e, Londra Belediye Başkanı e, şey, e, ha, ha, değil mi?
okullardan bahsettim. Sadık Khan iftar verdi ve biz katıldık.
Saadet. Evet.
Birçok dinden, farklı farklı dilden konuşan insanlar gelmişti ve hocam bir iftar sofrası kuruldu.
Evet.
Yere işte halılar serildi. Herkes ayakkabısını çıkarıp üzerinde çıplak ayaklar işte çorabıyla yürüdü, gitti, oturdu.
Hocam gelen e, iftarlık sadece su, kuru mango ve şey hurma.
Hmm.
Bununla iftar, herkes orucunu açtı hocam.
Çok mütevazi bir şekilde değil mi?
Hocam bu çok mütevazi bir şey.
Yani aslında
Beni o kadar çok etkiledi ki. Hocam Londra Büyükşehir Belediye Başkanı şov yapabilirdi ama
yani yani evet, daha iftar sofralarımızın daha mütevazi olması lazım.
hani dışarıdan bakan biri diyecek ya kuru mango yemeye mi geldiniz bu kadar yol? Önemli olan orada.
Aksine yemek yemeye gelmiyorsun ki, yani onu paylaşmaya geliyorsun aslında.
Evet. Evet, onu paylaşmaya geliyorsun.
Ee, şimdi dedim.
Ben o gün oruç tuttum ve gerçekten oruç önce açmadan önce büyük bir açgözlülükle geldiğimi düşündüm ve kendimden utandım ama hocam o kadar doyurdu ki o sofra beni.
Hmm.
İnanılmaz bir şey.
Ama dürüst ol, oradan kalktıktan sonra gidip bir yerde bir şey yedin mi?
İnsanlar yedim ama çok az yedim.
<laughs> Evet. E, Şuncacık.
Çok az yedim. Şuncacık.
Şuncacık. Konuyu hani çok uzatmayalım, bu yayında çok uzamasın.
Toparlayalım evet hocam.
Şöyle, e, hani İngiltere'deki bu adım adım Londra'da yaptığımız e, gezilerimizde, programlarımızda hep buradaki olayların, yapıların ve anıtların bizim kültür ve tarihimizle ilişkisini anlatıyoruz ya.
Evet. Evet.
Amiral Nihat'ın son sözü Türkçe miydi ve benzeri şeyler, Osmanlı topu.
Tabii ki.
Bu Noel konusunda da yapalım madem, o zaman şeyi bozmayalım.
Evet.
Şimdi Noel Baba. Noel Baba. E, Noel Baba Anadolu'lu.
Evet.
Bizim evladımız.
O <laughs>
Noel Baba Antalya Demreli'dir. Antalya Demre'de, Demre'ye çok yakın Mira diye bir antik kent var. Şey özür dilerim, Patara'da. Patara'da doğuyor. E, iki yüzlerin ikinci yarısında bin sekiz yüz yıl evvel ve sonra hayatının sonuna doğru, yani büyük bir kısmını da Demre'de geçiriyor ve Demre'de ölüyor. Asıl adı Nikola. E, Aziz Nikola, yani Saint Saint Nikola. E, bu Batı dünyasına Nikola, özellikle Kuzey Avrupa'ya Klaus, Nikolaos diye yazılır.
Nicholas.
Nikolaos kısaca Klaus denir. Bu Santa Claus, yani Saint Nikola özellikle Kuzey Avrupa kültürlerinde Santa Claus olarak anılıyor. E, dolayısıyla hani Noel Baba dediğimiz kişi de aslında hani bizim coğrafyamızdan çıkmış, baktığında kütüğü Antalya'ya <laughs> şeydir, yani Demreli'dir. Tabii Noel Baba'nın aslında Noel'le direkt bir ilgisi yok. Onu da bilmek lazım. Noel Baba'nın ölüm
Hocam bütün tezleri çürüttünüz bugün. Evet.
Şöyle, Noel Baba'nın e, ölüm e, yani günü, onun anıldığı kutsal gün altı Aralık'tır. Noel Baba geleneksel Hristiyan inanışında insanlara hediyeler getiren bir aziz. Çocuklar çok seviyorlar Nikola'yı çünkü hediyeler getiriyor. E, Hristiyan dünyasının en büyük iki bayramı hangisi? E, Noel ve Paskalya.
Evet.
Dolayısıyla Noel'de de çocuklar çok hediye aldığı için e, bir yerden sonra hediyeler getiren Aziz Nikola Noel'le özdeşleşince Noel Baba denmiş. Yoksa aslında Noel gününün yirmi beş Aralık'ın e, ya da işte diğer kiliseler farklı tarihlerde kutluyor, bunun bir önemi yok. Noel denen kavramın, o Noel Baba denen Aya Nikola ile Aziz Nikola ile hiçbir ilgisi yoktur. Sadece hediyeler getirdiği için, o bayramda da çocuklar çok hediye aldığı için kim getirdi? Bak Aziz Nikola getirdi. Noel Baba almıştır. Noel Baba olmuştur adı. Sonra o uçan geyikler, efendim Lapland'de yaşaması, Laponya'da, Finlandiya'nın kuzeyinde bir yerlerde, İskandinavya'da, bunlar da hep Amerika'da diğer kültürlerin öğeslerinin orada böyle birbirine karışıp ortaya çıkardığı yeni bir kültürel kavram. Kaldı ki o Noel Baba hani kırmızı giyiniyor ya. Onun hikayesini biliyor musun? Hadi bununla bitirelim o zaman.
Hayır. Hayır, bitirelim.
Şimdi şöyle, Coca-Cola, reklam değildir bu hikayeyi anlatıyoruz. <laughs> Coca-Cola ilk çıktığında aileler çocuklarına içirmiyorlar Coca-Cola'yı.
Evet.
Çünkü Coca-Cola yani böyle bir içki gibi bir şey ya da ilaç gibi bir şey görülüyor. Çocuklara içirilmiyor. Oysa Coca-Cola e, istiyor ki şirket olarak çocuklar içsin bunu ve bu şekilde satışlar artacak. Bakıyorlar ki çocuklara aileleri almıyor. O zaman çocuklar ailelerinden istesin. Bunu da nasıl yapacaklar? Çocuklar kimi çok seviyorlar ve heyecanla bekliyorlar? Noel Baba'yı bekliyorlar.
Noel'i, Noel Baba'yı.
Noel Baba sırtındaki hediye çuvalıyla çocuklara her Noel'de hediye getiriyor. E, Coca-Cola'nın rengi ne renk?
Kırmızı
Kırmızı. bin dokuz yüz otuzlardaki bir reklam kampanyasında Coca-Cola'nın reklamcıları Noel Baba'yı kırmızıya boyuyorlar Coca-Cola reklamında ve sırtındaki hediye paketinin içerisinde de Coca-Cola'ları dolduruyorlar ve Noel Baba çocuklara hediye olarak artık Coca-Cola getiriyor.
kola getiriyor.
Bu o kadar başarılı oluyor ki ve o kadar tutuluyor ki hani var ya bir laf, ondan sonra patladı gitti.
Patladı gitti.
<laughs> Aynen öyle ve bir daha da Noel Baba'dan o kırmızı kıyafeti kimse çıkartamıyor. Yani bugün Noel Baba eğer kırmızı giyiyorsa bütün dünyada, her yerde Coca-Cola'nın bin dokuz yüz otuzlardaki reklam kampanyası sebebiyledir.
Kesinlikle öyledir hocam. Çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, geldik bir yayının daha sonuna. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.
Efendim hoşça kalın. Ne diyelim, izleyen Hristiyanlar varsa eğer şimdiden Merry Christmas, mutlu yıllar ve yeni yılınız kutlu olsun.
Merry Christmas.